Tehlikeli maddelerin sevkiyatı Ninjago'ya gönderildi.
Chronosteel bile. Buradaki hiçbir şey kimseye zarar veremez.
Ne diyordun?
Chronosteel'den bir mekanik mi? Elemental güçlerimi yönlendirebiliyor. Parçaları mı değiştirdik? Vay be!
Şimdi senin gibi olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Beni kopyalamayı bırak. Biri zarar görmeden onları durdurmalıyız.
İşte bacaklarımı al. O şeyler de ne?
Sen değil, tamirci.
Ve onlar. Bunu durdurabilecek tek kişi biziz. Ninja git.